Ay neyse ben de bir kalkayım da işe mişe gideyim ya. Allah Allah. Şöyle. İki saat sonra.
Ay, bugün kızlar okula yazılacaktık. Öf ya. Çok meraklıydım sanki. Niye bu görevi bana verdi? Ekrem kendisi yapmıyor, yap, yazdırsaydı. Neyse ya, en azından Fikret'i görmüş olacağım. Kıvılcım tatlım, sen de uyanır mısın? Aşağı in. Müstesna bakın kahvaltı hazır hazırlamamış mı? Daha şu veletleri uyandıracağım. E, tamam, uyandırırız. Ay, yani bakarım. Eğer hazırlamadıysa azarlarım hem. Aynen aynen, hadi git sen. Git hadi kızım. Bak bak bak. Hala uyuyor besene. Sabah oldu, uyansanıza. Saat kaç oldu? Size okula yazdıracağız. Hadi camış gibi yatıyorsunuz.
Ay tamam Aslı yenge, uyandım.
Bana yenge deme. Aslı Hanım diyeceksin. Daha dün konuşmuştuk.
Unuttum Aslı Hanım.
Git kardeşlerini de uyandır.
Niye bağırıyorsun Aslı yenge?
Aslı Hanım, siz beni çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz ya? Anlamadım ki. Hadi hazırlanın, zıkkımlandıktan sonra sizi yazdırmaya gideceğim okula maalesef. Neyse Fikret'i arayayım, haberi olsun kadının. Ya pijamalarımızı giymeden uyutturmuştu. Pijamalarımızı giymemiştik.
Daha almadık ki o yüzden diğer evde kaldılar.
Neyse kızmasın. Bunlarla uyuduk zaten. Hadi aşağı inelim madem biz de.
Okul üstümüzü giymeyeceğiz mi?
Daha okula kayıt olmadık ki, nasıl giyelim Leyla?
Leyla sensin yani.
Hayır.
Neyse isim karışıklığı bir şey olmaz.
<laughs> İyi misin? Uyku, uykunu alamadın herhalde.
Evet alamadım kızgınlıklar mızgınlıklar. Hadi gidelim. Gidemiyorum.
Hadi tin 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 tin. Sizi mi bekleyeceğim?
Dur. Aslı Hanım. Yani kapıyı kırarak açmanız <laughs> normal değildi. Biz sizden uzak duralım. İnelim hadi. İnelim hadi.
Yani benim önce inmem gerekiyordu şu kapatayım.
Ne alaka ya?
Hazırlamışım ama müstesna yemeği. Evet, hepimiz makarna yapmış sabah sabah. Ya şu veletleri de hazırlamış. Hazırlama demiştim akşamleyin. <sighs> Göstermem onu akşamleyin. Hadi odaya. Yemek odasına.
Odaya niye gidiyoruz?
Yemek odası.
Ya Aslı yenge ilerlesene. <laughs> İler. Bunlar niye bıraktı ya? Şuradan, şuraya oturacağız biz büyük ihtimalle. Şöyle oturalım.
Tamam. Planını anladım Aslı. Aferin. Ha, hemen de kurulmuşlar yemeğe.
Arkadaşlar eğer gülme sesleri geliyorsa kusura bakmayın.
Ekrem olmadığı zaman ben burada oturuyorum. Kovdum tatlım. Otursana. Hadi gidiyorsunuz gidelim okula yazdırmaya.
Ay!
Müstesna. Bana eve dönüşte geldiğimde hazır olsun.
Efendim. Ne?
Ezikler önden ben gideceğim. Beni or- Sen manyak mısın? Elini bununla mı gideceksin Leyla? Aldığın yere koy onu hemen. Bir de pişkin pişkin gülüyor ya. Aldığın yere koy onu. Oradan almadın bak. Sesini yazdırmam ona göre.
Yazdırmak zorundasın Aslı yenge.
Aslı Hanım.
Neyse şurayı da silivereyim. Ne oluyor ya?
<laughs> Salak. <laughs> Dur dur bekle, ne yapıyorsun?
Bekler misin Kıvılcım?
Hayır canım bekleme.
Saçını bununla ovalarım.
Bekleme, Aslı'ya söylerim seni.
Söyleyemezsin. Bak önüne geçeceğim şimdi.
<laughs>
Al. Döverim seni.
Bu işin çılkı çıktı artık. Aslı!
E, söyle ki hiçbir şey yapamam.
Aslı! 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 Şu beslemeleri söyle, benim önüme geçmesinler. Nefesimi tutarım bak Aslı. Kızımı duydunuz. Vallahi sizi Ekrem'e şikayet ederiz. Aç kapıyı Zülfikar. Bizi getir. <laughs> Açıyorum efendim. Gelin, araba hazır. Önden. Ay bir de önden önden ilerliyorlar. <laughs> İnanamıyorum. Ay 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 ya. Bunlar aynı arabaya binmek istemiyorum ki.
Kıvılcım o zaman bisikletle gitseydin.
Ha yok, o sana layık canım. O zaman beni bekler. Erken gitmem lazım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Tartışmamızı dinlediniz. Neyse biz videoya devam edelim.
Geldik. Bekleyin ilk önce. Tık tık tık. Ay gir gir. Kim acaba bu saatte ya? Öf. Ay Aslı'cım sen miydin? Gel öpeyim seni. Muah, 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 muah. E ne oldu? Neden geldin? Daha okulun başlamasına vardı. <sighs> Biliyorum. Kızım, e, Kıvılcım sen geç şuraya. Tabii ki Aslı. Ya şu Ekrem üç yeğeni var. Anneleri babaları ölmüş. Ha. Bunları bu okula yazacağız. Aa! Ne, ne, neden ya? Neyse daha çok maaş gelecek bana. <laughs> Onlardan. Ha. Ee, isimlerinizi söyle, ben de şurada kaydedeyim. Söyleyin isimlerinizi. <laughs> Nazlı söylesin ismini.
Nazlı Le Leyla.
Benim ismim de Selin. Ay, çok muafetmiş gibi. Takalolo.
Ben ben de sevebilir miyim?
Hayır, bu okulun köpeği. Ve Fiknaz sadece bana izin verir. Geçsene hemen. Kıvılcım al.
E o zaman niye Kıvılcım'ı seviyor?
Çünkü Kıvılcım benim kızım.
E biz de neredeyse senin kızın sayıyoruz.
Ay Allah razı olsun. Hiç de bir alakası yok. Neyse Fiknaz isim yaz, kay, e, kaydettim şunları. Evet kaydettim. İyi tamam hadi gidiyorum ben. Zülfikar arabayı hazırla. Hadi size geçin sınıflarınıza. Ee, Kıvılcım köpeği bana ver. Geçin sınıfınıza. Veletler.
E Kıvılcım niye gelmiyor?
Geleceğim. Allah Allah. Tamam Fiknat öyle yapacağım zaten planımız o. Burak Hoca taktı. Neyse. Niye asansör oldu? Bassanıza düğmesine, Allah Allah.
Hadi geçelim sınıfa. Ee, benim sınıfım başka yerde. Buradaki dolaplar niye açık?
Sizlerle aynı sınıfta olduğum için çok şanssızım.
Bence şanslısın Kıvılcım.
Ya ya tabii öyle, hadi beklemeyin.
E, Oturun. Ee, sanırım yeni öğrenciler...
Hayır, sen benim yanıma oturamazsın Leyla. Değil. Na, e, neydi lan senin ismin? Turunçgil. Ay, iyi, tamam. Ya Leyla benim yanımda otursana. İrem Su gel. İrem Su'nun yanına oturmuş.
Benim adım İrem Su değil. Kaç kere söyleyeceğim?
İrem Su'yu benziyor diye demiştim.
Ben seninle oturmam. Hocaya söyleyeceğim.
Ay götüm, bokum. Salak zaten saçını hiç beğenmiyor. Bu saçın çok iğrenç, çok çirkin bir kızsın sen de.
Ay sana ne demeli?
Aynı şunlar gibi.
Topuzlarım bok gibi. Bak saçında bok var.
Telifi yersen böyle açık kalır. Açık kalırsın. Sonra da okuldan da atılırsın.
Ben okuldan atılmam. Okulun en çalışkan öğrencisiyim.
Bana bakılırsa bu okulun sahibini ben tanıyorum.
Kavga et.
Seni atarım.
Lütfen lütfen susun. Kıvılcım geç yerine.
Geçime çalışıyordum da koltuk atıyor beni.
Neyse. Yeni öğrencilerimiz var. Tanısınlar kendilerini. Sen.
Leyla bu Leyla, ben de Selin.
Leyla.
<laughs>
İsmini niye söylüyorsun?
Bana sordu o yüzden.
Hayır, hayır. İkimiz de kendi ismimizi söyleyecektik ya.
Ya, kavga etmeye başladılar. Çok güzel. Ya, oturamıyorum ben bu sandalyede ya.
Neyse çocuklar biz geçelim. Evet bu bu soru
Sen matematik öğretmeni değilsiniz. Siz edebiyat öğretmenisiniz Burak Hoca.
burada gelin bakalım.
<laughs> Bu da fen dersi.
Hayır.
<laughs>
Başka dur.
Bu ya metin okurlar en azından. Metin aç. Bu coğrafya.
<laughs>
Tamam bu. Metin okuyacaklar işte yazıyor.
Ya. Evladım istediğimi açarım ya.
<laughs>
Sen niye karışıyorsun?
Beceriksiz olduğunuz için.
Bunu işleyeceğiz. Bunu işleyeceğiz la.
Ya bu da fen.
Ben sizin bütün öğretmenleriniz.
Böyle bir şey yok.
Çoğu dersinizi ben işletiyorum.
Türkçe öğretmenisiniz siz. Siz oturamıyorum.
Çünkü ben de kalkamıyorum.
<laughs>
Gecene Kıvılcım.
Tamam. Geçiyorum. Geçiyorum.
Aranızda bu fosili gören var mı?
Ben Avustralya'da görmüştüm.
Öyle bir yer yok canım.
Ne Avustralya?
Avustralya demedin, Avustralya dedin. Sus neyse.
Atarım kafanıza şunu ona göre.
Sus! Dersten mi at atılmak istiyorsun?
Ay, çok çirkin bir yere giriyor bu video.
Neyse, biz dersimize devam edelim.
Ee, zil çaldıktan sonra... Hadi çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsin.
Bu sefer ben çıkacağım. Olga.
Merhaba güzellik.
Güvenlikçi abi ne yapıyorsun?
Ben güvenlik değilim. Ya Kıvılcım. Seni müdüre şikayet edeceğim ya.
Bir
Başkasının yemeğini yeme.
cebe atacaktım.
Atma, nimet kuş yesin.
Kuş onları yemez.
Yam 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 yam. Neyse, ben aklımda bir fikir var.
Neymiş?
Kıvılcım'ı gıcık edeceğimiz bir fikir. Niye, niye tekerlekli sandalye yok diyorsun?
Ne yapacağız? Kötülük kötülük yapmayalım.
Yapacağız. O bize yaptı.
Ne yaptı da bir şey yapmadı ki. Sadece bağırıp çağırıyor. Hayır.
<laughs> Bunu normalde o bize yapar. O yüzden çok bozmayacağım bunu. Neyse, yapıyor gibi yapacağım, tamam mı? Sonra o da görecek. Bıraktığımızı görünce bize yapacak, tamam mı? Neyse.
Bence saçma bir fikir. Mm-mm. Mm-mm. Ne yapıyorsunuz burada ezikler?
Ay.
Sizi bekliyorum. Zülfikar gelmedi ama daha bekliyorum işte. Ne yapıyorsunuz siz?
Hiç.
Ver o kolayı ben içeceğim. Sendekini almak lazım. Senin gibiler bu kolayı içmez. Oh. Hadi sizin küçüğünüz nerede? Onu da çağırın geçelim artık.
Daha bir ders işledik. Kıvılcım ne diyorsun ya? Bir ders işledik, eve mi gidiyoruz?
Okulun ilk günü diye erken.
Ne oluyor ya? Öf, saç.